Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Herkese selam dostlar. Uzun bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Az kalsın birlikteliğimiz burada sona erecekti. Neyse. Ya bizim en çok şikayet ettiğimiz şey bu motosikletlerin fiyatlarıydı. Ancak anlaşılan şimdi daha uzun bir süre şikayet edeceğiz. Çünkü motosiklet fiyatları düşmüyor. Artıyor. Hem de öyle bir artıyor ki. Yani akıl ve mantık dışı. Bunu net olarak söyleyebilirim. Nedeni de şu. Yani R25 var Yamaha'nın. Bu motosikletin fiyatı 95.000 bandındaydı. 85.000 bandındaydı. Lan çok yani fazla diyorduk. Fazla. Ama şimdi <laughs> ya sen R25'in ikinci eline 250 cc ulan bu makina 140 bin liraya 160 bin liraya nasıl satabilirsin arkadaş? Ve gerçekten merak ediyorum. Ha, saygı duyuyorum. Ama ben sadece burada çelişiyorum. Çünkü 250 cc bir makinaya 140 bin lira vereceğime giderim yüksek cc makina alırım. Daha mantıklı ya. Vallahi daha mantıklı. Giderim CBR 500 alırım, ne bileyim ER6F alırım. 600 cc makina 140 bin lira arkadaş ya. 150 bin lira. R25'in sıfırının en son ben baktığımda, şimdi fiyatını da tam bilmiyorum ama 145 bin bandındaydı sıfırı. Ya 250 cc makineye ben niye o kadar çok para vereyim ki? Bunu gerçekten anlamıyorum. Anlamakta da zorluk çekiyorum. Ha, seven arkadaşlar var. Sevebilir elbette. Ama ben sadece bu paraların yani 250 cc bir motora verilmesine biraz sıcak bakmıyorum. Hani bir de diyorlar ya 500 CBR 500 alsan ne olacak? Zaten R25 190 basıyor, işte onu geçer. Arkadaş şu unutuluyor. 190 basıyor olabilir. Önemli olan kaç bastığı değil. Ha, tabii belli noktalarda önemli ama asıl önemli unsur şu. Bu makinenin torku ve gücü. Yani şimdi 250 cc bir makina ile 500 cc'nin 190'a 180'e varması eş zamanlı olmuyor. Bunu siz de ben de çok iyi biliyoruz. Beraber sıfırdan kalkış yapıp gaz açsınlar bakalım kim alacak. Yani bunların hepsi CC'nin önemi.
Şimdi böyleyken bana saçma geliyor. Hayır, Türkiye piyasasına yeni giren motosikletler de keza aynı şekilde. Yani anlamsız bir pahalılık var. Ha, tabii ki dolar kuru sağ olsun mevcut hükümetimiz o kadar güzel bir ekonomi politikası izliyor ki paramız hiçbir şekilde değersiz. <laughs> Bunu cümleyi kuramadım. Düşünün, bu konuda o kadar çok moralim bozuluyor. Yani kısacası demek istediğim şu: paramız değersizleşiyor. Evet. Ürünlerin fiyatları artıyor. Neden? Çünkü bunlar yurt dışından geliyor ister istemez. Ve yurt dışından geldikleri için de sadece gümrük vergisinin %40, %60'ları bulduğu bir ülkede bu çok normal. Mesela RKS yeni bir tane Racing çıkarmış. Bu Racing makineyi paylaşmıştı, daha doğrusu sergilemişlerdi. Ben şunu merak ediyorum. RKS RNX çıktı. Bu RNX'in ne yazık ki 2002 sene ürettiler. Ondan sonraki süreçte hiçbir şekilde bunun ne yedek parçasıyla ilgilendiler, ne başka bir şeyle ilgilendiler. Hiçbir şeyle ilgilenmediler. Yani dediğim gibi merak ediyorum. Acaba yeni çıkardıkları motosiklette de aynısını mı yapacaklar? Umarım yapmazlar diye düşünüyorum. Ama yaparlarsa RKS tamamen güvenilmez bir marka olup çıkar. Yani marka değeri sürünüyor olur bence. Şuralardan kaçalım da kamyonların, tırların arasına girmeden. Şöyle, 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 şöyle ufak ufak yolumuzu alalım. Yoksa biz burada ezileceğiz, perişan olacağız. Neyse, demek istediğim şu. Türkiye'de çok çok kötü olan bir piyasa var ve bu piyasa ne yazık ki hiçbir şekilde iyiye gitmiyor. Her geçen gün daha kötüye gider mi diye düşünmemize rağmen şaşırtıyor ve başarıyor. Yani bu konuda muazzam bir piyasamız var. Tabi sadece piyasayla alakalı bir durum değil bu. Ekonomik şartlarla da alakalı. Yani kalkıp asgari ücretin 8500 olduğu yerde 12.000 liralara çıkacağı konuşulan bir yerde bir motosikletin fiyatında 12.000 lira olarak sabit kalmasını bekleyemezsin. Çünkü ülke olarak alım gücün düşmüş, her şeyin batmış. Yani ne olabilir ki? Tabii bunlar benim şahsi görüşlerim arkadaşlar. Bunlar sizinle alakalı olarak söylemiyorum. Elbette ki farklı görüşleri idame eden arkadaşlarımız içimizde vardır. Öncelikle bizim ülkemizin zenginliği, bizim vatandaş olarak refahımız önemli. Gerisi bir şekilde hallolur Allah'ın izniyle diyorum. Sözü burada noktalayacağım. Umarım çok kısa bir video oldu ama idare edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. En azından daha iyisinde görüşmemizi umut ediyorum. Hop takıldık. Adam sağ olsun yolu açtı.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.